Alışverişim part dört. Mustela'nın üçlü setinden aldım. Yeni doğan şampuanı, pişik önleyici kremi ve içerisinde yağı var. En çok önerilen buydu. Bebek süngeri aldım. Çok yumuşak, hassas ciltler için olanıydı. Arkasında da ele geçirmek için bir yeri var. Emzik kutusu. Mavi rengi de vardı. Ben bu rengini tercih etmek istedim. Altılı müslin önlük. Yaz bebeği olacağı için müslin tercih ettim. Renkleri vesaire çok güzel. İki tane ayarlama yeri var. Burun aspiratörü olarak Otri Bebe aldım. İçerisinde bir aspiratör, iki tane de yedek uç çıkıyor. Ekstradan yedek uç aldım. on adet var içerisinde. Tek tek paketli olması da çok iyi bence. İkili eldiven aldım. Bu çanta organizerlerinden aldım. Islak mendil vesaire koyup organize edilebiliyor. Keçe çantalardan aldım. Gün içerisinde evde malzemelerini toparlamak için kullanışlı oluyor bence. Ben bu rengini tercih etmek istedim. Hastane çantası için bavul organizeri aldım. üç boy hurcu var içerisinde. Bilerek fileli tercih etmek istedim. İçindekini görebilmek açısından. üç boyda böyle küçük çantası var. Aldıklarımın hepsinin linkini öne çıkanlara bırakıyorum.